Merhaba. Ekosistemlerdeki o e, madde ve enerji akışına biraz daha yakından bakalım diyoruz bugün. Yani hayatta kalmak için hepimizin enerjiye, temel maddelere ihtiyacı var. Bu tamam.
Evet, bu temel bir gerçek.
Ama işte bu enerji, bu maddeler bir canlıdan diğerine geçerken tam olarak ne oluyor? Bugün elimizdeki kaynaklar e, tam da bunu anlatıyor. Ekosistemler nasıl dönüyor, besin zincirleri, enerji kayıpları, hatta bazen o istenmeyen maddeler nasıl birikiyor falan.
Hı hı.
Amacımız da bu, hani karmaşık gibi görünen ama aslında çok hayati olan bu sistemi senin için biraz daha anlaşılır kılmak. Ne dersin, başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Temelde e, iki ana olay var diyebiliriz. Birincisi enerji. Güneşten giriyor sisteme.
Üreticilerle yani bitkilerle mi?
Aynen. Bitkiler, algler falan. Fotosentezle yani. Sonra bu enerji beslenme yoluyla canlıdan canlıya gidiyor ama hep tek yönlü. Ve her adımda büyük bir kısmı kayboluyor.
Tek yönlü ve kayıplı, anladım. İkincisi neydi?
İkincisi maddeler. Karbon, azot gibi temel elementler. Bunlar e, enerji gibi kaybolmuyor. Ayrıştırıcılar var ya, hani mantarlar, bakteriler.
Evet.
İşte onlar sayesinde sürekli geri dönüştürülüyor. Yani bir döngü içindeler. Bütün sistem aslında bu e, enerji akışı ve madde döngüsünün dengesi üzerine kurulu.
Kaynaklarda hemen besin zinciri ve besin ağı diye iki kavram çıkıyor karşımıza. Zincir kulağa daha basit geliyor sanki. İşte otu çekirge yer, çekirgeyi kurbağa.
Evet, doğrusal bir hat gibi.
Enerji böyle düz bir çizgide akıyor gibi. Ama gerçekte durum pek böyle değil galiba, değil mi? Besin ağı deyince işler biraz daha karışıyor sanırım.
Kesinlikle. Besin ağı e, gerçeğe çok daha uygun bir model. Çünkü doğada çoğu hayvan sadece tek bir şey yemez.
Doğru.
Yani bir kartal sadece yılan avlamaz, belki fare de yer ya da bir tilki hem tavşan yer, hem ne bileyim meyve yer. O yüzden birçok besin zinciri aslında iç içe geçmiş durumda. Karmaşık bir ağ yani. Kim kimi yiyor ağ diyebiliriz.
Anladım. Bu ağ yapısı sistemi daha dayanıklı mı kılıyor peki?
Evet, bir türün başına bir şey gelse bile alternatif yollar olduğu için sistemin çökme riski azalıyor, daha esnek oluyor.
Peki, gelelim şu meşhur besin piramidi meselesine. Kaynaklarda trofik düzeyi diye bir şeyden bahsediliyor. Her katman bir beslenme seviyesi mi oluyor bu durumda?
Aynen öyle. Piramidin tabanında üreticiler var, bitkiler yani. En çok enerji ve genelde en çok biyokütle yani canlı ağırlığı orada.
Sonra üst katmanlarda tüketiciler, otçular, etçiler.
Evet, bir üst katmanda otçullar, birincil tüketiciler, onun üstünde onları yiyen etçiler, ikincil tüketiciler ve böyle devam ediyor. Her basamak bir trofik düzey.
Ve işin ilginç yanı sanırım o yüzde on yasası. Yani bir kattaki enerjinin sadece yüzde on kadarının bir üste geçmesi.
Bu inanılmaz bir kayıp.
İnanılmaz ama gerçek. O yüzde on kuralı şunu gösteriyor. Bir canlı yediği besindeki enerjinin ancak e, kabaca yüzde onunu kendi vücuduna katabiliyor, büyüme ya da üreme için kullanabiliyor.
Peki yüzde doksanı nereye gidiyor?
Büyük kısmı şey, yaşamsal faaliyetlerde harcanıyor. Yani solunum, hareket, vücut ısısını koruma gibi. Isı olarak kayboluyor yani. Bir kısmı da sindirilemiyor, atık olarak dışarı atılıyor. Doğanın enerji vergisi gibi bir şey bu.
Vay canına. Bu yüzden mi besin zincirleri genelde çok uzun olamıyor? Hani dört beş halkadan sonra bitiyor gibi.
Kesinlikle. Çünkü her adımda enerji o kadar azalıyor ki piramidin tepesine, yani en üstteki yırtıcılara yeterli enerji ulaşmıyor artık. Sistem bunu destekleyemiyor.
Enerji yukarı doğru böyle azalarak giderken kaynaklar tam tersi bir durumdan da bahsediyor. Biyolojik birikim. Bu nasıl oluyor? Enerji azalırken bazı maddeler nasıl artıyor?
İşte burası işin hem ilginç hem de e, tehlikeli tarafı. Bazı maddeler var, mesela D D T gibi eskiden kullanılan ama artık yasaklanan böcek ilaçları ya da civa, kurşun gibi ağır metaller.
Evet, duymuşuzdur.
Bunlar doğada kolay kolay parçalanmıyor ve daha da kötüsü canlıların vücudunda, özellikle yağ dokularında birikime eğilimindeler. Vücut bunları enerji gibi kullanamıyor, atamıyor da kolay kolay.
E sonra ne oluyor?
Sonra besin zincirine bir kez girdiklerinde her üst basamağa geçtikçe konsantrasyonları artıyor. Yani otçul bir canlı içinde az miktarda bu maddeden bulunan çok sayıda bitki yediğinde o madde onun vücudunda birikiyor. Sonra bir etçil gelip bu otçullardan çok sayıda yediğinde onların tüm birikimini kendi vücuduna alıyor.
Yani katlanarak artıyor.
Aynen öyle, katlanarak her trofik düzeyde yoğunluk artıyor. Buna biyolojik birikim ya da biyomagnifikasyon diyoruz. Kaynaklardaki göl örneği çok çarpıcıydı. Hani sudaki D D T seviyesi çok düşükken,
Evet, okudum onu. Zincirin en tepesindeki balık kartalının dokularında binlerce kat daha fazla bulunmuş. İnanılmaz.
işte bu. Ekosisteme dışarıdan yapılan, belki başta küçük görünen bir müdahalenin ne kadar büyük, beklenmedik sonuçları olabileceğini gösteriyor. Enerji yukarı doğru azalırken bu tür kalıcı zehirli maddelerin miktarı yukarı doğru artıyor. Tam bir tezat.
Gerçekten de öyle. O zaman bir özetlersek, enerji tek yönlü akıyor ve her basamakta yaklaşık yüzde doksanı kayboluyor, yüzde on kuralı.
Doğru.
Maddelerse e, döngüsel, ayrıştırıcılar sayesinde sürekli sisteme geri dönüyor.
Evet.
Ama bazı kalıcı kirleticiler var ki bunlar ne kayboluyor ne de kolayca döngüye giriyor. Tam tersine besin zincirinde yukarı doğru tehlikeli seviyelerde birikiyorlar.
Aynen öyle. Ve bu birikimden en çok etkilenenler de piramidin en tepesindekiler oluyor. Yani büyük yırtıcılar ve tabii ki çoğu zaman insanlar.
Peki tüm bunları bilmek, anlamak senin için neden önemli olabilir? Şöyle düşünelim. Bu bilgiler aslında hani yediğimiz gıdanın kaynağından tut da çevre kirliliğinin uzun vadeli etkilerine, biyoçeşitliliğin neden korunması gerektiğine kadar pek çok konuda bize bir bakış açısı sunuyor.
Kesinlikle. Yaptığımız her seçimin, attığımız her adımın bu görünmez ama birbirine sıkı sıkıya bağlı sistemler üzerinde bir etkisi var. Farkında olsak da olmasak da.
O zaman sana üzerinde düşüneceğin son bir soru bırakalım mı?
Olur, tabii.
Ve e, gezegen üzerindeki ayak izimiz hakkındaki düşüncelerini nasıl etkiler? Belki biraz bunu düşünebilirsin.